Arkadaşlar bak, bu videoyu beğenenler için, bu kanala abone olanlar için, bu bir yorum bırakanlar için, bu Kick'te abone olanlar için, bu da Instagram'dan Adro'ya giti takip edenler için. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Arda haklı diyorlar. Valo bok gibi oyun. Arda neden bok gibi oyun Valo?
Abi neden bok gibi? Eşleştirme sistemi LoL'den de kötü bence. Biz Dego'ler oynadığımızda karşıya mübarek
Tek atan e-sporcular
<chuckles>
komandolar geliyordu abi. Komandolar geliyordu.
diyorsun.
Adam açmış şeyi, ne onun adı? Ee, yan hesabını açmış.
Hani heh,
Takılıyor. <chuckles> Biz de orada can çekiyoruz onu öğrenene kadar.
booster falan çok var abi. Feci boost atıyorlar oyunda ya. Bir de oyunda abi biri boost atıyorsa yenme ihtimalin yok yani.
Yani.
Evet doğru.
Yani LoL'de falan bir şekilde Smurf'leri hadi durdurabiliyorsun da orada eleman kafana bir tane sıkıyor ve çok bir çözümün olmayabiliyor.
Evet.
Ama Valo'da LoL'den çok daha fazla Smurf var. Bunu söyleyeyim. Hop, mid gap'i yemişiz, oturmuşuz Arda.
Çocuk güzel oyunda. Çocuk belli biliyor katayı.
Hadi bakalım bir dakika. Ha. Ve bu sefer hani çok güçlü değilim öyle de. Nocturne gibi bir şey değilim. Gank atamam. Baksana orman acı çeke çeke dönüyor. Ehliyet sınavı için de chat şans diliyormuş Dego'ya.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım.
Çok çalıştık, inşallah başaracağız.
Char red buff'ı bile peşinden koşturuyor. Ne garip bir karakter yapmış Riot ya.
Ama flash yok bu arada, gelmek istersen diye öyle söyleyeyim dedim.
Geleceğim. Şurayı bitireyim. E gitmiş bu Dego.
Base atmış olabilir belki.
Adam topuk. Göründüm.
Abi geliyorum. Ama şey, base'den gelecek Kayn'de ben base atmadım.
Abi kata yürüyor. İyisiniz.
Ben öldüm ama al, al. <clears throat>
Salıyoruz mu bunu?
Yo, kovalayacaksan ben kovalarım yukarıdan çıkışını. Kayn gelmiş. Ben Kayn'le oynaşıyorum.
Alttan geliyor ki geri bu.
Tamam, flash'ım var.
Kayn'e bakacağım ya.
Bir de cehennemi gör.
Yetişebileceğim mi ona? Okey.
Uy çok iyi.
Eski EVELYNN main'lerden. EVELYNN de ben keşişi görlerden öğrendim. sekiz ay eğitim aldım.
Kendi ayaklarıyla gelecekler.
Neye beklettin o flash'ı diye bak. Adam şok oldu şu anda.
O çocuk Smurf kasıyor ya. Kudurmuştur. Sen onu kestin ya Smurf account'unda.
K D A'sı mı gitti? X D easy.
Olabilir.
Beyler. Bot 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 bot. Bu ne yapıyor bot?
Baş başa kalalım mı?
Kapatıyorum. Öldü ama.
Öldü öldü bana öldü. Helal bot lane. Çalamadın mı oğlum?
Bak buranın bak buranın Smurf'leri zortlayabiliyor, anladın mı?
Çalsan sonraki oyun bandı.
O da böyle bir şey yok.
Smurf'leri
Valla da bu kata şu an otuz ikiye sıfır Reyna falan oynuyordu.
yani büyük ihtimal. Büyük ihtimal. O konuda haklısın. Katılıyorum bu arada. Abi bir buff olsam blue mu red mi olurdun? Chat sizce ben hangi buff olurdum? Bunu bunu size soruyorum.
Abi red olurdun.
Red olurdum abi. Tabii ki red olurdum. Beyler ben kurtlara gireceğim yirmi saniye sonra. Mid istiyorum yardımına.
Aa, yalnız mı kaldın? E yardım edeyim.
Ve top. Sen de yırtma hemen gülüyor yırtmış gibi Dego.
Üstünde çalışıyoruz abi.
Ha?
Hemen yırtmış gibi gülüyorsun diyorum. Senin de yardımını istiyorum.
<laughs> Ha ben base'e gidiyorum maalesef. T P'm de yok, gelemem.
Hem gelince alırsın.
<laughs>
Buna beraber üçünü de istiyorum böceklerin.
Kata altı olursa ama canını sıkar orada, ben sana diyeyim.
Olmasınlar da söyle.
Olacak. Ben olduysam her türlü olur böyle.
Kimin ne çekeceğine ben karar veririm.
Biraz tatsız bir replik olmuş EVELYNN için. Kimin ne çekeceğine ben karar veririm.
Gibi sen.
Çok garip bir replik olmuş. Devam edelim biz.
Kata yürümüyor, sıkıntı yok. Tek alabiliyorsan eğer.
Aldım aldım.
Sana acı veren bana
Yavdro böcek vermez. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Biraz rahatlaman lazım.
Ha, yat oluşum aşağı.
Dego, Dego, Dego.
Abi. Öldü o ya.
Küçük versene.
Ya.
Ölmüyordu Dego. Kaçmıştı.
Ölmüyor muydu? Ölmüyor muydu?
Kaçmıştı.
Peki.
E, harbi bir canla bir canı vardı orada onun.
Nasıl asist kalıyor ya? Kaç saniye geçti?
Renata beş sıfır Eray mı geldi karşıya cidden?
Boşver, Renata beş sıfır olmuşsa bizim işimize gelir de. Oraya kata yürür ben size diyeyim.
Abi geliyorum oraya bu arada.
Ama halledersiniz bu arada.
Şu an halledemeyebiliriz.
Ignite yok. Ignite yok.
Manam yok. Manam kalmadı ya. E atamadım.
Yani reseti baksana ne kadar.
Ama aptal karakter.
One click bu çocuk ya.
Yemin ederim aptal bir karakter ya.
O tipi Smurf kasıyor ya. otuz üç level o çocuk.
Tamam onu tekleyeceğim ben. Öpücüğü konduracağım ona da. Biz ne vuruyoruz yalnız?
Ya.
Ben nasıl tekledim onu?
Yalnız çocuk büyük troll kastığı build'e bak.
İçimi bir hoş ediyor.
Niye Nashor kasmıyor bu maçı?
İnan bilmiyorum. Ama bizim çar da çok tehlikeli. Ne vuruyor öyle ya?
Levelde öndeyim ama. Bak Viego da burada.
Lucian da bakıyor he.
Hepsi aynı.
Pushlamam lazım. Ama hızlıca onu hallederseniz çok iyi. Bayağı iyi.
Vayne'e de kill bıraktı. Bu da direkt demek. Oğlum EVELYNN ne kadar keyifli bir karakter.
Kata yürümek istiyor da.
Smite yok, buna vurun.
Tam bayağı iyi oldu.
Tapa yürüyebilir mi?
Kata yürüyebilir ama wave'i çok kötü. Yürürse troll olur onun için.
En çok da neşeli olanları seviyorum.
O zaman tamam, ben pushlamaya devam ediyorum. Break alacağım çünkü.
Çöküşlerini
Okey, yürümez.
Burada burada.
Okay, nice.
sana yapacağım.
Çocuğa farm farkını koyalım bari. Kata'ya dikkat edin. Canı az olan varsa resetle toplar.
Çıkıyorum çıkıyorum. Renata'dan yedi yüz gold aldım.
Çocuk çünkü lane oynayamıyor. Gezecek full. Aynen bak.
Rahatlaman lazım.
Çok iyisiniz de. Helal. O helal lan, bitti oyun.
Oğlum uf, karakterin gücüne bak. Bu ne oğlum?
Oyun bitti bu arada.
Arda nasıl? X'de kudurtucu bir stili var sanki.
<laughs> Bak bak nasıl kuduruyor.
Kudurtucu bir stili var sanki he bu Evelynn'in.
Abi ben de chat atacağım ona da birazdan.
Ama EVELYNN de bir Smurf çarı he.
EVELYNN direkt Elo Boost çağırır bu arada.
Evet.
Benden o zaman Elo Booster, Elo taksicisi olur he.
Blue taksi.
Ne diyorsunuz? Ben bu işe başlıyorum Riot. Artık kavgalıyız. <laughs> Şaka yapıyorum he Riot abi. Vallahi şaka abi.
Abi sen de
Gülün diye yaptım abi.
abi sen elli beş win diye milleti kandırıyorsun. yetmiş beş win'in varmış.
Aynen öyle. Helal Dego da sana geleceğim. Sen adamı yiyorsun oğlum. Ben sana nasıl geleyim sen adamı yerken?
Abi sıkıntı yok ya. Bu tur Arda'ya odaklanalım.
Sen izle şimdi. Bak EVELYNN nasıl kudurtuyor Katarina'ya.
<laughs> Oy. Adam ne yapacağını şaşırdı derken şaşırmamış.
Hiçbir şey yapamaz.
<laughs> Aha.
Zınk. Oy.
Arda. <laughs> Sadece kalp atıp kudurttum adamı. O ne oğlum? Bak neye girdiğimi gördünüz beyler. Lane'den gitme. Yalnız kalıyorum. Oğlum Arda da ne toksik yavşak bir adam oluyor toksik olunca. <laughs> Bayılıyorum Arda'nın chat atmasına. Bence bana da öğretsin. Ne diyorsun Arda?
<laughs> Abi bak ders veriyorum şu an.
Toksiklik koçluğu gelir mi? Kata bota yürüyor.
Kata ne yapıyor? Kendi de bilmiyor. Yalnız bizim A D C ne hocam? Kore'nin tenha mahallelerinden çıktı.
Ne genç yetenek ya bulduk.
Abi sen niye A D C'de vakit kaybediyordun ki bu zamana kadar?
Bak bu adamı çektik zaten. Frozen Baba. Bizim Twitch zamanının izleyicilerinden Frozen Baba ya.
Adam hatim etmiş bir videoları.
Tehlikeli bir adam. Biz mi siz mi? Miye ayrı. Ben şu EVELYNN'in gezme ayakkabısını alayım. Chat hoş geldiniz yeni gelenler. Siz kimsiniz? İşte bu. Aradığım o toksik soru bu. Siz kimdiniz kanka?
Bu abi biri mi?
<laughs> Yaptı.
Şimdi arkadaşlar Kayn'e çaydanlık şakası yapacağım. Öncelikle bakın. Şuradan W atıyoruz. O ben oradan attım sanıyor.
Biraz rahatlaman lazım.
Sonra inecek aşağı. İn lan artık. Oha adam bizi taklaya getirdi. Sıkıntı yok chat, ondan daha hızlıyız.
Kurbanını kendine çekecek şeyler.
W'muzun dönmesini bekliyoruz.
Ah enti.
Ah vallahi ente.
Aa, yalnız mı kaldın? E, yardım edeyim.
İzle. Gitti Kayn arkadaşlar. Şimdi bak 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 kime ne geliyor.
<chuckles> Abi go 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 ya.
İzle izle operasyonu izle şimdi.
Bir yere ayrılma.
<chuckles> Adam delirecek bu arada.
Adam var ya ekranı yemek istiyor şu anda.
<laughs>
Bak. Free kill. Neden bırakayım? Gülen surat. Yani bir de bilerek attık her şeyi. Hani ekstra tilt olsunlar, anladın mı? Bak chatim görünmeze giriyoruz. Lucian babayı avlıyoruz şimdi. Önce bir görelim şuradan. Öpücüğü koyduk.
Bir de cehennemi gör.
Avlayamadık.
İstiyorsan
Şimdi bir daha gideceğiz.
Lucian'ın burst'ü çok... O çocuk niye Nashor kasmış?
Renata mı? Vardır bir bildiği.
Geldi mi?
hadi dokun bana.
Arda çocuk beni tekledi.
Öldüler ya.
Sen de ikisini de tekledin.
Okey okey. Şeye mi gittin? Ha. Neyse okey. Lucian'a gitmesi de çok dert değil.
Oğlum fena vurdu lan. Ben bu kadar hasar yemeyi beklemiyordum bu arada.
Abi Lucian'da feci burst var ya uçarda.
Evet evet. Tahsilleri bitirmiş ya. Adam arkadaşlar şakşuk yaptı.
Bir de bende bir de bende eşya yok diye çok hasar çıkmadı.
Evet evet.
Buna da ilk Rabadon alıyorlarmış artık.
Villa'da.
Evet.
Bir K mı verdik? beş yüz ateşledik ya.
Gözünde açan o güllere dikkat et tatlım.
beş yüz ateşledik chatim.
Sonra dikenleri batmasın.
Böyle bir build'i var. Baksana A P'me.
Güzel.
Ka- Senin M C'ye rağmen. O kadar düşün.
Evet. Harbi. Bu yük başına beş mi veriyordu?
Rabadon çok önemli. dört veriyor galiba. Her kill dört veriyor. Şey mi diyorsun sen?
Kaç A P veriyor?
Kendine iyi bak.
Bir yük.
O ne?
Oğlum bizim bot ne yapıyor?
Her biri beş veriyor.
En son bot acı çekiyordu bizim.
Devran dönmüş.
Bayağı dönmüş.
Bizim bot bu arada harbi yakaladı mı affetmiyor ya.
Bunlar hayat dostu olmuş oğlum buradan tanışıp. Uyuma bak. F F ne zaman?
Adam, adam.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok.
Oğlum bunlar ne yapıyor?
Oğlum o kadar hızlı bitirmeyin lan da adamları tekleyeceğim.
Dakikada on yedi oğlum.
Kuytulara çekilelim.
Ölmedi abi eleman.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ellerin acılara dönüşür.
Yani Viego alacaktım. Gizli main'imi alıp pişman ettim. Harbiden şu an Kerem'in içeriğini yaptım he.
Ruhları ama bedenleri
Oo, top lane'de Dego bize yedi yüz altın bağışlamış. Haberi bile yok.
<laughs>
Hemen bağışını alalım arkadaşlar. Şöyle bakın.
Kanka bayıldın mı sen?
Ya vallahi bayıldım eğim dönmeden.
Üreteceksin.
Eyvallah Dego'cum.
Rica ederim abi, ne demek, her zaman.
Evet ama farm yapmayı çok seviyorum ben ormanda. Gençler bir çıkın oğlum. Ne yapıyorsunuz burada? Adamlar da oynasın. Çok da güzel dönüyor bir yerden sonra ya bu da.
Kayn Renata paketindeyken ultime girmeye çalıştı. Ultiyle içime girmeye çalıştı.
Lulusuz hiçsin. Yapma ya.
Aa, yalnız mı kaldın? E, yardım edeyim. Çok da neşeli olmayı seviyorum.
Bak bak tarayıcı bastı beni arıyor. İnşallah bulur.
Çöküşleri muhteşem oluyor.
Aslında inisiyasyonumuz iyi oldu. Seni göremeyecekler. Görüş çizgileri çok geri.
Evet. Kaybolalım yine.
Bir öpücük versene.
Oğlum bir öpücük istedim.
Açan o güllere dikkat et tatlım.
Ha. Katerina'ya bir bay bay yazsanıza.
Batmasın.
Öldü.
Sana neler yapacağımı bir bilsen. İşim daha bitmedi.
Ölmemiş. Yo öldü.
Kapatıyor öldü.
Öldü öldü yaşamaz.
Herife nasıl kışkırtma çekiyoruz.
Oğlum vallahi kışkırtma attık adama. Eve kaçma. Bay bay. Ez. Ya şu Void Staff'ı bir alayım şu karaktere ben. Onu çok istiyorlar. Abi Void Staff al. Abi Void Staff al. Chat. Bakalım ne diyecek. Bununla neler yapılır neler diyor arkadaşlar. Bununla neler yapılır neler diyor artık.
Neler yapılır ha?
Sizin hayal gücünüze bıraktı karakter. Neler yapılır neler. Hani seç beğen takıl.
Ben bin çığlıktan doğdum. Bir çığlık.
Bizim çocuğa bak iki ve bir atıyor.
Vallahi genç yetenek ya.
Arda dur, Arda o bende, Arda o bende, onu kesme. Onu kesme. Göster onu bana ama kesme. Kaçmasın.
Yukarı gitti bence.
Evim pushlayacak.
Acısını iç, gerisini at.
Ee, gitmiş bu.
Nereden gitti ki?
Ben de bilmiyorum. Kaçmış. Şu Rabadon'u bitireyim artık bir ya. iki bin gold bulayım bir yerden. Şöyle göstere göstere adamın orman dönüyor. Ayıp olmaz inşallah.
Adamda sihir içen varmış ondan ölmedi.
Baş başa kalalım mı? Kendini en bana bırak.
Kucağıma düştün.
Hı.
Oğlum mükemmel bir karakter lan. Ne?
Baksana yok oldu adam.
Lego da gaza geldi. <laughs>
Yok yok bilerek yaptım ya.
Baron alalım. Uzatın. Tek atalım şunlara. Gel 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 gel. Ejderi ben alıyorum.
Abi Ejder istiyor musun? Ona göre bir şey yapacağım.
Adamın biri çok açık
Ya alırım ben bunu. Siz Baron'a baş. Adam dedi ki abi senin cevabının bir önemi yok.
<laughs> Direkt geliyorum dedim ve geldim.
Hani sordum ama cevabının bir şey önemi yok. Değiştirmeyecek diyor yani.
Abi bu Nafiriye ve <laughs>
Nafile gibi mi abi?
<laughs>
aynen. <laughs> Onun tam tersini yap.
S G yazıyor nasıl kudurmuş?
Oğlum o çok kudurdu. Farmda da iyi durumdayız da şu Rabadon bitene kadar biraz daha minyon kesmek istiyorum ya. İtem aldım la Mro.
Daha güzel.
Geliyorum. Dur dur bitirmeyin bitirmeyin.
Bir öpücük versene.
Ulan Renata'yı ölse. Bitirme bitirme bitirme. Of, gölge alev alalım bir de. Baron'a gidin, Baron'a.
Bundan yine alalım ya. Geçeriz.
Oğlum bu karakter ne vuruyor ya? Fena vuruyor oğlum.
Abi biz, bizim çocuk durmuyor bu arada.
Bizim çocuk Baron'a gitsene.
Yine, in- yani
Oldu artık. Botta onu da kastırdık. O da pişti. Ben jungle rolünü çok sevmeye başladım. Bu bir sıkıntı. Bunu, bu işin sonu bilmiyorum nereye gider. Çok tehlikeli bir hal almaya başladı bu iş. Rabadon bitti. Mejai yirmi beş yapmak lazım. Bir ara. Oğlum açılamıyorlar ki keseyim şunları.
Yalnız iyi farm atıyorlar.
Atsınlar ya. Bir tek atmanın tadına varamadık ya. Azıcık nefes alsınlar da biz bir şakalayalım şunlara. Hasara bak. on beş milyar vurdum.
Oha!
e,
Oha!
Nasıl keseceksin ki bize?
Öyle bu arada.
o ne?
<chuckles> <laughs> Pişman oldu adam.
Oha. <laughs>
<laughs> Ben sözümü tuttum. Ben sözümü tuttum. O kataya tek attım.